Arkadaşlar hoş geldiniz. Günlük para kasma işlemimize başladık. İki gün video atamadık. Bunun sebebi hasta oldum. Şifayı kaptık. Aslında güçlü kuvvetli adamım. Spor da yapıyorum. Yıllardır hasta olmamıştım. Bir dört beş senedir ilk defa hasta olduk. Farmımıza başlayalım. Bir günlük farmımız olacak. Tam da iyileşmiş değilim. Farmımıza Draki ile başladık. İlk giriş hakkımızda birinci drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Şimdi bu çarımızda üç kere gireceğiz. Ondan sonra Draki haklarımız sıfırlanacak. Bir üç kere daha gireceğiz. Bu çarımıza özel. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Hala ilk giriş hakkındayız. Bir tane de Warrior Chitin göğüslük aldık. Ancak Dex bonuslu, para eden bir item değil. Bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü Weapon Breaker'ımız da geldi. Bu bizim ikinci giriş hakkımız. Bundan sonra bir hakkımız daha var. Güzel gidiyoruz. Üç tane Weapon Breaker. Bu çarımızda üç kere girdik. En son tamir yapmayı unuttum arkadaşlar. Üst kata çıktık. Dalgınlığıma geldi. Mecburen ton çekeceğiz. Son giriş hakkımızı ziyan ettik. Drakimizin yarısında bile değiliz. Çıkalım, bekleyelim, hakkımız sıfırlansın. Bu çarımızda üç kere Draki'ye girdik. Güzel geçti. üç tane Weapon Breaker aldık. Son giriş hakkımızı ziyan etmiştik. Görevimizin bir tanesini vereceğiz. Bekleyelim, haklarımız sıfırlansın. Sonra tekrardan devam edeceğiz. Yarım saat var. Ziyan etmeseydik güzel olacaktı. Şimdi boşuna bekleyeceğiz. Draki haklarımız sıfırlandı. Tekrar girdik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Biraz pazar yaptım. İkinci giriş hakkımızda bir tane daha drop düşürdük. Weapon Breaker'ımız geldi. Üzerimde artı yedi mitriler vardı arkadaşlar. Onları trade'den veriyorum. Onların yerine rep bir alıyorum. Üstüne bir de beş M para alıyorum. Kendimiz bassak çok daha zararlı olacak. Trade yoluyla böyle onları da vereceğim. Bu çarımızla toplamda beş defa Draki'ye girdik arkadaşlar. Son hakkımıza da girmeyeceğiz. Bizi sıraya alıyor. Günlerden pazar olduğu için çok kalabalık. Diğer çarlara da girmeyeceğiz. Hepsini salalım gidelim. Esas çarımızla farm yapalım. Birkaç saat pazar yaptık. Artı sekiz ronsumuz vardı. Artı üç rubimiz vardı. Onları takasladım arkadaşlar. Artı sekiz ronstan kurtulduk. Yeni itemler aldık. İtemlerimizi denemek için Estan av slotumuza geldik. beş dakika içinde ilk pusumuzu aldık. Şimdi avucu bir keselim, bir devirelim. Aldığımız itemlerimizi göstereceğiz. sekiz ronsumuzla artı üç rubimiz on dört G B para yapıyordu. Onları verdik. Onlardan kurtulduk. Onun yerine iki tane elf ring aldım. Bunlar on G B eder. dört G B'de para aldık. sekiz rons'tan daha iyi arkadaşlar. sekiz rons bankada duruyordu. Bunlar en azından çantamızda, bunları kullanacağız. Satacağız. Satmalık olarak aldık. Beğenirsem kullanırım. Güzel item. yirmi dex veriyor. Çarımız biraz daha güçlendi. İleride değer kaybedecek, sat onu sat onu, bu tarz şeyler demiyorum arkadaşlar. Benim için önemli olan şu anda çara kattıkları.
Avuçlarda farm yapmaya devam ediyoruz. Tamire geldim. Tamire gelmişken düşürdüğümüz çöpleri satalım. bir M'likte çöp sattık. Şu anda üç buçuk M'lik bir kazancımız var. üç tane etkinlik materyalimiz vardı. O bitene kadar bir buçuk saatlik farmımız olacak. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci busumuz da geldi. Bakalım. elli dakika olmuş arkadaşlar. elli dakikada iki tane buz, bir M'likte çöp sattık. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü busumuz da geldi. Tam bir saat olmuş. Bir saatte sekiz buçuk M'lik kazancımız oldu. Şunu sildim arkadaşlar. Bir dakikası kalmıştı. Şimdi tekrardan buff'ımızı bastık. Yarım saat daha kesip gideceğiz. Instant Ouch farmımızı bitiriyoruz. Tam bir saat yirmi beş dakikalık bir farmımız oldu. on M'ye yakın bir kazancımız var arkadaşlar. En son bastığımız defanstan sonra bir tane M S düşürebildik. Buz düşüremedik. M S'mize girelim. M S'mizin boss'una geldik. Onu kestik. All takımızı aldık. Çöp takı kıracağız. Bu tozların fiyatı arttı arkadaşlar. bir buçuk M'ye kadar çıktı. İki tane toz alsa üç M para ediyor. Güzel. İkinci M S'mizin de boss'una geldik. Son vuruşlarımızı yapalım. Bundan bir şey alamadık. Alsaydık güzel olacaktı. Şimdi gidelim biraz daha pazar yapalım. Klandan çıkacağım. Hesapta X klanına girmişiz. yüzde sıfır X bonusu var. Tekrar S üçe pazara geçtik. Birazcık farm yapıyoruz. Birazcık pazar yapıyoruz. Tam iyileşmiş değilim. Ondan dolayı kendimi fazla zorlamak istemiyorum. Elfliklerimizi satmaya çalışacağız. Artı yedi M D'lerimiz var. F T'ye kadar çarımız burada dursun. Ne giderse. F T saatimiz geldi. Tam üç saattir çarımız pazarda. Elfliklere birkaç tane talip çıktı arkadaşlar. Fiyatlarda anlaşamadık. beş yüz yirmi veren oldu. Vermedim. M D'lerimiz vardı. Onları satmışız. Şimdi gidelim F T'ye girmeye çalışalım. Akşam F T'sine giremedik. Biraz daha pazara baktım. Arkadaştan konuştuk, anlaştık. Ben ona artı yedi mitril vereceğim. O da bana rep bir mitril verecek. Üstüne üç M para verecek. Karlıyız arkadaşlar. Kendimiz silahlarımıza rep bassaydık iki M scroll parası, üç M'de nakit parayı kaybedecektik. beş M'lik zararımız olacaktı. beş parça itemimiz olduğu için yirmi beş M zararımız olacaktı. Hepsini rep bir yapacağım. Böyle güzel görünüyor. Devam. Tekrar S bir avuçlara geçtik. C R'mizin başlamasına yarım saat var. F T'ye girememiştik. C R'mize burada gireceğiz. Şimdi yarım saat avuç keselim. Amacımız iki tane buz düşürmek. İlk drop'umuz birinci busumuz geldi. on geçe başlamıştık. Saatimize bakalım. Başlayalı dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Güzel. İlk busumuzu aldık. Bir tane daha atarsa yeter. Bir drop daha düşürdük. M D'miz geldi. bir M'lik değeri var. Saatimize bakalım. Başlayalı on iki dakika olmuş. on iki dakikada üç buçuk M'lik kazancımız var. Güzel. Bir tane daha bus atarsa hoş olur. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci busumuz da geldi. Şöyle gösterelim. Saatimize bakalım.
on yedi dakika olmuş arkadaşlar. on yedi dakikada altı M'lik bir kazancımız oldu. Güzel. Bir tane daha drop düşürdük. Shard'ımız geldi. Bunun da bir M'lik değeri var. Güzel kazandık. Tekrar saatimize bakalım. dört dakika sonra J R'miz başlıyor. yirmi dört dakika olmuş. J R'mize girdik. iki tane Priest'ımız, bir tane Mage'imiz var. Warrior'umuz yok. Bu kötü arkadaşlar. Partimiz Deva'yı kesemez, P K'yı kazanamaz. Allah'tan bir tane Mage var. En azından bossları kestiğimizde yürümeyeceğiz. J R'miz bitti. Kaybettik. iki tane Black Gem, bir tane Blue Gem aldık. Şimdi bosslarımızın atılmasına beş dakika var. Kamp bire geçelim. Bufflarımızı alalım. Bosslardan da şansımızı deneyelim. Belki bir şey düşürürüz. Uzun zamandır boss kovalıyoruz. Bir şey düşüremiyoruz. Yakın zamanda bunları da salabilirim. Bosslardan bir şey alamadık. Tekrardan C Z Evil'lere geçtik. Geleli beş dakika olmuş. İlk drop'umuzu aldık. Elemental Scroll'umuz. Buçukta bosslarımız atılmıştı. Hemen şunu da birlikte keselim diyecektim ki Wolf'ümüz bitiyor. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci drop'umuz shard'ımız geldi. Değersiz değersiz itemler atıyor arkadaşlar. Geleli on dakika olmuş. Aslında fazla bir zaman geçmemiş ama shard yakışmadı evillere. Bari X P shard olsaydı bir saatlik farm durumunu kurtarmış olacaktı. Tekrar Wolf'ümüz bitti. Bir tane daha drop düşürdük. Trail'ımız geldi. Şunları Ronsalsa yine güzel olacak. Başlayalı on üç dakika olmuş. Güzel seri seri droplar atıyor. Değersiz droplar olsa da yine iyidir arkadaşlar. Güzel. Maradona geçtik. Akşam farmımızı bitireceğiz. En son bir tane trial düşürmüştük. Trial'den sonra bir yarım saat daha Evil Wizard kestik. Bir şey düşüremedik. Çok fazla baskına gelindi. Vaktimizin bir kısmı yollarda geçti. Şimdi çarımızı buraya koyalım. Bir yarım saat domates patates kalsın. Güzel kastık. Arkadaş bizim takipçimiz. Şimdi yarın kalkarız, bir üç dört saat farm yaparız. Bir otuz kırk M kastığımız zaman amacımıza ulaşmış oluruz. Yeni itemler alacağız arkadaşlar. Ondan sonra sistemimiz tamamen oturmuş olur. Tam iyileşemedik ama yarına iyileşmiş oluruz. Arkadaşlar bir S V atayım, bize küsmesin. Bizim takipçimiz. Kendisiyle konuşuyorduk. Şimdi çarı buraya koyalım. Yarım saat burada takılsın. Sabahleyin görüşürüz diyelim. Bu domatesleri aslında bayağı bir kasmak lazım. Evillerde çok işe yarıyor. Çıkmadan saatimize gösterelim. üç saatlik bir farmımız oldu. Tekrardan selamlar. Sabah farmımıza başlıyoruz. Flashlarımızı basalım. Biraz geç kaldık. Tam üç saatlik Evil Wizard farmımız olacak. Saatimizi gösterelim. Farmımıza başlayalım. Ne gelirse. beşli eviller doluydu. üçlü evillere geçtik. Burası boş. Üçlü slotumuzda kasıyoruz. İlk drop'umuz, shard'ımız geldi. Başlayalı dokuz dakika olmuş.
Bir tane daha drop düşürdük. X P Deep Scar'ımız geldi. Bu kötü oldu arkadaşlar. X P Raptor olsaydı otuz mu edecekti? Daha önce peş peşe düşürmüştük. Arkadaş ne istiyor bizden? Evili mi keseyim? Keseyim kardeşim. Oku bitmiş herhalde. Normalde bu adam bize düşman arkadaşlar. Ben bunun ismini biliyorum. Bakalım ne olacak. üç levellerde kasmaya devam ediyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. Şu evimize birlikte devirelim. Bize acilen X P bir item lazım. X P Mirage, X P Rombo, X P Raptor gibi. Eğer düşürebilirsek bugün onlara hep basacağım. Bir şansımızı deneyelim. İlk defa deneyeceğiz. Sürekli bir arkadaş dene dene diyordu. Onun şansına deneyeceğiz. Şu evi bir devirelim birlikte. Bir tane daha drop düşürdük. X P Elixir staff'ımız geldi. Kötü oldu. İki tane X P item düşürdük. İkisi de para etmeyen kısımdan geldi. Bunlar bir meydan satılıyor. İkisinin de bir meylik bir değeri var. Kuruyanlar, meşler alıyor. Daha buradayız. Bir tane daha drop düşürdük. Rose göğüslüğümüz geldi. Bu güzel oldu arkadaşlar. on meylik bir değeri var. Buradaki arkadaş bize saldırdı. Demin demiştim bize düşman diye. Hainlik etti. Bir tane daha drop düşürdük. X P Deep Scar'ımız geldi. Olacak gibi değil arkadaşlar. Para eden itemleri düz atıyor. Para etmeyen itemleri X P atıyor. Daha buradayız. Bir tane bekliyorum. Bir tane daha drop düşürdük. Trial'ımız geldi. üç M'lik bir değeri var. Bir iki saati devirdik. Droplarımız şu an biraz kısık kaldı. Devam. S birde savaş çıktı. Bizi E M C Town'a attı. Tam iki buçuk saatlik bir farmımız oldu. Saatimizi gösterelim. S üçe gidelim arkadaşlar. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. Şu aldığımız itemlere artı basalım. Farmımız biraz zayıf kaldı. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapıp bitireceğiz. Boostlarımızı alamadık. Sonra alırız. Şimdi itemlerimize artı basalım. dokuz tane boostumuz var. Bunların hepsini hesaplayacağız. Şimdi basalım şunlara. İyi bir kar etmek istiyorum. Şartlarımızı yakmalık olarak kullanacağız. Artı dörde kadar Upgrade Scroll'la basacağım. Artı dört olursa boost'la devam ederiz. Her şeye artı basacağız düşürdüğümüz itemlerimizden. Para edenlerine. Şimdi Trial'ı beşe kadar atalım. üç yaptık. Güzel. dört oldu. Bir tane yakmalık atalım. Şardımız gitsin. Bunu üç yaptık. dört yaparsak boost'tan devam edeceğiz. Şardımız gitti. Hemen trial'ımızı atalım. Trial'ımız da gitti. Kötü oldu. on M'lik zararımız var. Rons'umuzu basalım. Mutlaka kar etmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa sonuna kadar zorlayacağım. Artı sekiz ise artı sekize kadar göğüslüğümüz de gitti. Şimdi bunu altı yapsak bile kar edemiyoruz.
En az bunu yedi yapmamız lazım. altısı otuz beş M ediyor. beş M'lik zararımız oluyor. dört yaptık. Artı birden artı yediye getirmek çok zor iş. Basalım. Şimdi yakmalık olarak şardımızı bir atalım. Şardımız gitti. Güzel. altı yaptık. Bir tane daha buz çekip yediye atacağım. Şu anda beş M'lik zararımız var dursak ama durmayacağım arkadaşlar. Kar etmek istiyoruz. Biraz risk alacağız. Madem bu işe girdik. Yakmalık olarak şimdi bir tane daha high class itemimizi atalım. Ondan sonra trial'ımızı yediye atacağız. yedi yapmayı başarabilirsek iyi bir kar oluyor. Hesabımızı tutacağız. Staff'ımız gitti. Bakalım kar mı zarar mı, her şey ortaya çıksın. Artı birden artı yediye getirdik bunu. Bastım. Güzel. Artı yedi yaptık. Güzel bir karımız oldu. Ben hepsini bir hesaplayayım. Artı bastığımız itemimizin fiyatına bakıyoruz. Pazarda replisi seksen mi arkadaşlar? No replisi de yok. doksan M'ye gider bu. Artı basan adamlar no replisini alıyor. on tane buz harcadık. yirmi beş M para eder. Ronsumuz da on M desek otuz beş M. Trial'larla birlikte kırk M, elli M'lik karımız var. Farmımızın sonuna geldik. Son olarak pazarımızı kurup gideceğiz. on G B'lik item satıyoruz. İtemlerimiz satılsın. Akşam geldiğimizde tekrardan bir video çekeriz. Tam hesaplamadım ama yaklaşık yüz M'ye yakın bir kazancımız var. Bir sonraki videomuzda da bekleriz diyelim. Bitirelim. Çıkmadan saatte gösterelim.